Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, oyun jeli alacağız. E, bunu zaten bir slime videosu çekeceğim. Ancak e, ayrı ayrı olacak. E, şu anda gidiş vlog çekiyorum. Oyun jeli almaya gidiş vlog. Evet, başlıkta da belki öyle yazıyor, bilmiyorum. Sanırım öyle yazıyor başlıkta da. Evet arkadaşlar. Burada birazcık rüzgarda, o yüzden ses çıkabilir. Evet. Burada aldıktan sonra e, kamerayı kapatacağım. Dönüş vlog çekemeyeceğim maalesef. Ee, çünkü o zaman başka yerlere doğrulmam gerekiyor. Ve uzun uzun bir video olmasını istemiyorum. O zaman ben e, yarı yola geleyim. Ben kamerayı geri açayım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yokuştan aşağıya iniyorum hemen. E, indikten sonra da zaten e, arkadaşlar bir saniye. Heh. Zaten arkadaşlar varmış olacağım. Orada ben görüyorum ama şu anda siz göremezsiniz. Evet. Daha da net bir şekilde ortaya çıkıyor benim gözümde. Şu şekilde ta en ileride. Orası. Evet, kırmızı arabanın olduğu yer. Değil, onun da aşağısı. Yok arkadaşlar, siz göremezsiniz. Burası değilmiş. Hiç mi gözükmez ya? Evet. Bu arada e, kulağınıza kötü sesler geliyorsa çok özür dilerim. Ancak istemsiz bir durum. Evet, bu şekilde. Şöyle e, şurada görmüş olduğunuz şeyin hemen arkasında. Orada yani. Ben de gidiyorum. Şimdi gitmiş lazım. Evet. Hemen araya girince açayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Oyun jeli var mı? Yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane oyun jeli buldum kırmızı renkte. Onu aldım şu şekilde. Ve emin iş eğitimi falan. Şöyle. Yani şimdi benim Yılmaz'la gitmem gerek. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Eğer beğendiyseniz için ee, ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.